Kitabımızın kapağında neler görüyorsunuz?
Çocuklar.
Çocuklar var. Evet. Peki bu çocuklar nasıl sizce? Benziyorlar mı birbirlerine?
Hayır. Gözleri baktı.
Hı? Gözleri farklı. Başka neleri farklı?
Gözleri de.
Bazılarının iri bir şapkası var.
Saklası.
Gözlerine bakalım. Nasıl? Bazılarının gözleri iri, bazılarınınki küçük, bazılarınınki çekik, bazılarınınki renkli, bazılarınınki siyah, değil mi? Peki başka neleri farklı?
Öğretmenim, öğretmenim saçları farklı saçları.
Nesi farklı saçlarının?
Bak bu aynı bir de o aynı.
Birisinin saçı mesela.
Mesela siyah.
Saçları farklı.
Bak bu
Hatta saçlarının şekilleri de farklı değil mi? Değişik toplama şekilleri var.
üstleri farklı.
Kıyafetleri farklı. Başka?
Bunu bu farklı.
Başka neleri farklı? Farklılıkları?
Bu da ya.
Burunları farklı.
Ev, elbiseli.
Elbiseleri farklı. Başka?
Ası da. Ası.
Ağız yapıları, kimisi ince, kulakları farklı.
Ası. Kulak. Kulak. Üst. Kulak. Saç.
Peki, peki anladım.
Saçı.
Peki bu kadar farklılar. Peki bir şey daha soracağım size. Peki ortak yönlerine?
Saçı var.
Hepsinin saçı var. Başka?
Burnu.
Hepsinin burnu var.
Karnları var.
Neyi var?
Karnları.
Kanları var. <laughs> Hepsinin kanı var. Boyun bir daha söyle.
Bu.
Boyunları var. Hepsinin boynu var.
Çenesi var.
Hepsinin çenesi var.
O da bu bebek tadı.
Nasıl?
Ya sen
Hepsi çocuk, evet. Onların hepsi çocuk. Ortak özellikleri bu.
Ama kapısı kılık.
Hepsi çocuk.
Saçları ağlı bu.
Bazılarının saçları aynı. Peki.